Termal suların, kaplıcaların insan sağlığı açısından ne kadar faydalı olduğu artık herkes tarafından biliniyor. Bir de termal suyla zenginleştirilmiş termal çamur var. Bugüne kadar kozmetik sektöründe güzellik için kullanılan termal çamur şimdi hanımların iyice gözdesi oldu. Termal şifayı evlere taşıdık sloganıyla yola çıkan Best Kozmetik'i sizler için ziyaret ettik. Termal suların, kaplıcaların şifalı etkilerini sizler için araştıran Elit Yaşam bu hafta Manisa'da termal çamuru inceledi. Best Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Aliyar Uzgenç'e sorduk.
Termal çamurumuz özel bir çamur. Termal şifalı sulardan elde edilmiş ve içerisi bir takım bitkisel yağlarla zenginleştirilip ozon yağı verilmiş bir çamurdur.
Yan etkisi bulunmayan termal çamur kozmetik sektöründe aranan bir ürün. Sadece güzelleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda birçok hastalığa çare olmasıyla da yükselen bir trend olarak dikkat çekiyor. Ancak Aliyar Bey termal çamurun bir ilaç olmadığına dikkat çekerek tedavi destekleyici ürün diyor.
Öncelikle şunu söyleyeyim, termal çamur ilaç değildir.
Zararlı alerjen ve toksinlerin vücuttan atılmasında ozon yağının etkili olduğu biliniyor. Aliyar Bey de termal çamuru bazı bitkisel yağların yanı sıra ozon yağı da ekleyerek çok şifalı bir ürün elde ettiklerini söylüyor.
İnsan vücudunda şifayen fayda sağladığı gibi diğer özelliği de çok ciddi zayıflamayla alakalı sonuçlar vermiştir.
Günümüzde kaplıcalardan, ılıcalardan veya çamur banyolarından yararlanan pek çok insan var. Faydaları saymakla bitmiyor. Ancak bu rahatlatıcı tecrübeden istifade edemeyenler için evde termal tedavi imkanı da var. Peki evde termal tedavi nasıl yapılacak? Aliyar Bey'den dinleyelim.
Genç yaşlı 7'den 70'e herkesin çok rahat bir şekilde kullanabileceği ve %100 hazırlanmış vaziyette, yani herhangi bir işlem yapmadan kişi evinde sadece paketini açıp uygulaması gereken yerde kullanabilecek tarzda paketlenmiştir.
Şu anda bir güzellik merkezindeyiz. Aliyar Bey bize termal çamuru uygulamalı şekilde anlatacak.
Termal çamurumuzdan bir miktar alıyoruz. Sorunu olan arkadaşımızın özellikle bel kısmında çamurumuzu deriyi kapatacak şekilde yarım daire masajla uyguluyoruz.
Peki masaj kaç dakika yapılmalı?
Masaj ortalama 20 dakika sürmesi gerekiyor. Özellikle bel sorunu olan şu kısımda ürünü tamamen yedirmemiz gerekiyor. Bu işlemden sonra yapılacak diğer işlem streç filmle arkadaşımıza havayla temas keseceğiz. Buradaki amaç termal çamurun içerindeki faydalı mineralleri ve vitaminleri bünyesine almak.
Streç film uygulamasından sonra tekrar yine havayla teması kesmek için bir havluyla uygulama yaptığımız kişinin üzerine havluyu örtüyoruz ve tamamen dışarısıyla irtibatını kesiyoruz. Yani havayla hiçbir şekilde iletişim kurmaması gerekiyor.
Termal çamurun faydalarını okumuştum ve kendime uygulatmak istedim. Bel ve kulunç bölgemde sıkıntılar vardı. Şu anda yavaş yavaş bunların rahatladığını hissediyorum.
Şu anda uygulamamız 40 dakika süre itibariyle işlemimiz bitti. Streçimizi açıyoruz.
Evet Gökhan Bey, işlemimiz bitti. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Kendimi çok iyi ve rahatlamış hissediyorum. Süper. Termal çamuru herkese tavsiye ediyorum.